Var. Patrick Van Aanholt Galatasaray'da Hollandalı sol bekle üç yıllık sözleşme imzalanacak. Çok sıcak bir gelişme. Arkadaşımız Emre Kaplan telefon hattının diğer ucunda transferle alakalı gelişmeyi bizlerle paylaşacak. Emre, söz sende.
Yani aslında beklenen bir gelişme diyebiliriz. Galatasaray'ın sol bek transferi çok uzun zamandır gündemdeydi. Çok fazla aday, çok fazla görüşme gerçekleşti. Ama en başından beri görüşülen iki isim vardı. Belki de Haziran ayından bu yana görüşülen iki isim. Patrick Van Aanholt ve Alioski isimleri. Geçtiğimiz hafta Alioski ile ilgili durumu ifade etmiştik. Oyuncunun menajerinin talepleri, görüşmelerin uzaması nedeniyle iki tarafın da masadan kalktığını söylemiş ve Van Aanholt'un artık en öndeki hedef ve en gerçekçi hedef olduğunu özellikle maddi koşulları itibariyle ifade etmiştik. Bugün itibariyle artık anlaşmanın sağlandığını söyleyebiliyoruz. Van Aanholt önümüzdeki hafta içerisinde İstanbul'a gelecek. Galatasaray'la üç yıllık bir sözleşme imzalayacak. bir nokta yedi milyon euroluk bir yıllık ücret üzerinde anlaşmanın sağlandığını söyleyelim. üç yıllık bir sözleşme imzalanacak Van Aanholt'la ve içerisinde şampiyonluk gibi yine bir takım başarı bonuslarının bulunduğu bir sözleşmenin hazırlandığını, yarın itibariyle menajerin İstanbul'a geleceğini, ki aslında geçtiğimiz hafta da İstanbul'daydı menajeri, yüz yüze görüşmeler gerçekleştirildi. Diğer adaylarla birlikte bu görüşmelerin gerçekleştirildiğini ifade edelim. Alioski, yanı sıra Kurzawa, Kurzawa ile ilgili durumlar vardı. Galatasaray'ın önünde bir fırsat transferi olarak duruyordu. Fakat oyuncunun talepleri nedeniyle bu transfer gerçekleşmedi. Ve son olarak artık P S V maçının ardından Fatih Terim'in işaret ettiği, bu hafta içerisinde gelecek isimleri yavaş yavaş görmeye başlayacaksınız demişti Fatih Hoca. Bugün Cicaldau'nun ardından Patrick Van Aanholt'la ilgili de net durumu ifade edebiliyoruz. Bu arada Rumen oyuncu ile ilgili de şu bilgiyi ekleyelim. Van Aanholt'la ilgili bir bağlantı gerçekleştiriyoruz belki ama Rumen oyuncunun da yarın öğle saatlerinde İstanbul'a gelmesi bekleniyor. İstanbul'da sağlık kontrollerinden geçecek ve sonrasında artık anlaşma resmileşecek. Galatasaray'ın transfer hamleleri bu ara özellikle P S V maçının ardından biraz daha hız kazanmış gibi gözüküyor ve birkaç tane daha isimle ilgili somut gelişmeleri, somut artık Galatasaray'da şeklinde haberleri paylaşacağız gibi gözüküyor bu önümüzdeki bir iki gün içerisinde.
Çok teşekkür ediyoruz Emre Kaplan'a aktardıkları için. Patrick Van Aanholt'la Galatasaray'ın anlaşma sağladığını belirtelim. Sarı kırmızılı takımın sol beke bir transfer yapacağını biliyorduk. Van Aanholt ismi de çok büyük bir sürpriz değil. Önde olan, çok sık konuşulan oyunculardan bir tanesi. İyi bir karar, doğru bir karar oldu mu Galatasaray için?
Ben biraz e, tedirgin bakıyorum bu transfere. Çünkü mevcut isimlerden Moreno ile ilgilendi Galatasaray, Alioski ile ilgilendi, Van Aanholt'la, Kurzawa ile ilgilendi.
Kurzawa.
Hani ben orada biraz üç dörde yazmıştım Van Aanholt'u. Moreno olsa bence daha iyi olabilirdi Galatasaray için.
Ya senin son ya da sondan bir önceki tercihin miydi bu sol bekler arasında?
Evet, senin?
Benim ikinci tercihimdi.
Öyle mi?
Evet.
Bir.
Ama Moreno'yu çok izlemedim, Alioski.
Moreno çok iyi bir oyuncu.
Yani Moreno'yu çok izlemediğimi söyleyeyim.
Alioski birdeydi değil mi senin?
Evet. Ee, Özgür Sancar, Patrick Van Aanholt nasıl değerlendiriyorsun?
İyi değerlendiriyorum. Demek ki Kurzawa olmadı. Çünkü Fatih Hoca'nın ilk tercihi Kursova'ydı ama Paris Saint-Germain bir türlü cevap vermedi. Bu akşama kadar bekledi Galatasaray yönetimi. Bunlar dedikodu değil tabii. Yani bir kez daha söylüyorum. <laughs> Bilgi iltifata matuftur. Dedikodular bir yana, dedikodularla ilgilenmek isteyenler zaten onlarla ilgilenebilir. Ben burada bilgi aktarıyorum, ne güzel. Arkadaşımız da şimdi Aanholt transferinin olduğunu söyledi. Transfer programında çok anlamlı oldu bence. Bunları bilmek önemli. Bilince doğru konuşuyorsunuz, doğru sonuçlara varıyorsunuz. Bildiğim, kesin olarak bildiğim Kurzawa transferini sonuna kadar zorladı Galatasaray. E, ama Paris Saint-Germain bir türlü Galatasaray'ın istediği cevabı vermedi. Çünkü Galatasaray'ın bir teklifi vardı kendi limitleri çerçevesinde.
Evet.
Aanholt zaten anlaşılmış bir oyuncuydu. Oradan e, artık daha fazla beklemenin anlamını, anlamı olmadığını düşündüğü için Galatasaray Paris Saint-Germain'i Aanholt transferini noktaladı. Bence Fatih Hoca'nın istediği nitelikte bir oyuncu. Alex Moreno transferinin olmayacağı aşikardı. Çünkü niye diye soracak olursan Kerem, bu oyuncu Rayo Vallecano'dan, sen de çok iyi takip ediyorsun İspanyol futbolunu, sekiz milyon euro bedelle Real Betis'e transfer edilmişti. Şimdi bunlar Real Betis şu anda üç yüz beş yüz bin euroluk maaşları bile ödemekte zorlanırken kiralık olarak vermezdi Galatasaray'a. sekiz milyon euro ile Galatasaray onlara verip bu futbolcuyu almazdı.
Belki sekiz değil altı olabilirdi ama yine vermek çok zor.
Fatih Hoca onu çok istedi. Ha, aynı. Ama olmadı. E, boşta, serbest statüde e, Aanholt vardı. Bence çizgiyi bütünüyle kullanabilen, güçlü bir kere, dayanıklılığı yüksek, e, doğru orta ortalamasına sahip bir futbolcu ve Fatih Hoca'nın da tercihlerinden bir tanesiydi.
Evet.
Doğru.
Alioski ile de aralarında bu arada çok ciddi bir e, yıllık ücret farkı olduğunu düşünüyorum. Yani beş yüz, altı yüz, belki yedi yüz bin euro
Belli değil değil mi? Tabii şu an alacağı ücret.
değil. E, netleştiği zaman paylaşalım. Tahminim bir nokta yedi bir nokta sekiz civarında olabileceği yönünde.
Alioski ne istemişti? İki buçuk.
Sanırım iki dört, iki buçuk o civarlarda bir beklentisi vardı.
Fatih Hoca çok yüksek buldu Alioski'ye verilen parayı.
Evet, o kesin bilgi.
Onun için ödenen parayı, o yüzden veto etti.
Evet, daha belki hesaplı bir, daha tutumlu bir tavırla Patrick Van Aanholt'u değerlendirdi Galatasaray ki Hollanda milli takımında aslında sol beki olduğunu söyleyebiliriz.
Beğenmiş miydin performansını, Hollanda milli takım performansını?
Yani çok fazla hücumda özellikle çok aktif olmadı. Sağ tarafta belki Dumfries'in varlığı, onu daha çok kullanma e, düşüncesiyle söyleyebiliriz. Yani idare eder bir not aldı. Takımın standartlarına uygundu. Çok kötü değildi bence.
Ya orada o öndeki oyuncu topu tuttuğu anda birden o çizgiye inebilecek mi Van Aanholt? Bendeki soru işareti bu. Çünkü hı hı. bu tip bir oyuncu ile oynadığın zaman topu stopladığın anda işte Babel, Arda Turan ya da işte kim oynayacak, Kerem oynayacaksa, kim oynayacaksa o çizgiye birden inip e, seni en azından savunma arkası koşusunu, sana en azından savunma arkası koşusunu yapacak mı? Burada biraz daha ben statik diye tabir edebileceğim bir oyuncu olarak adlandırdım Van Aanholt'u. O yüzden e, ama Galatasaray şunu yapabilir mi? Belki üçlü deneyecek.
Yani kenarda mı kullanacak onu üç beş iki gibi, üç dört üç gibi acaba orada mı kullanacak? Ya da dörtlü yine deneyip sağ bekini biraz daha fazla çıkartıp aynı Hollanda milli takımının yaptığı gibi ben sol beki biraz daha statik burada bırakayım ve sağ bekle hücum organizasyonlarını geliştireyim diyeceğini düşündüğünü tahmin ediyorum.
Crystal Palace performansına baktığımızda dörtlü savunmanın solunda aslında uzun süre oynadı. Ama geçen sene artık performansı biraz daha düşüyordu. Genç oyuncu Tyrick Mitchell'a da formasını kaptırmış olduğunu söyleyelim Patrick Van Aanholt'un. Devam etme ihtimali zaten Crystal Palace'la sezon boyunca da yok gibi görünüyordu. Yollar ayrıldı, Galatasaray'a hayırlı olsun diyebiliriz. Fenerbahçe'nin gündemini değerlendireceğiz sevgili seyirciler. Son bölümde Fenerbahçe'de teknik direktör Vitor Pereira aralarında Mame Thiam'ın da bulunduğu dört futbolcunun takımdan ayrı çalışmasını istedi. Haberimizi izleyelim, sonrasında konuşacağız.
Fenerbahçe'de yeni sezon kadrosu şekillenmeye devam ediyor. Kalabalık futbolcu grubunu azaltmaya çalışan teknik direktör Vitor Pereira, dört oyuncunun daha kadro dışında bırakılmasına karar verdi. Kulüpten yapılan açıklamada Sadık Çiftpınar, Mame Thiam, Kemal Ademi ve Oğuzkan Güçtekin'in takımdan ayrı çalışacağı belirtildi. Takım bulamamaları halinde bu dört oyuncunun durumu yeniden değerlendirilecek. Kadroyu yirmi sekiz futbolcuya indirmeye çalışan Pereira, ilk olarak Diego Perotti'yi kadroya dahil etmemiş, ardından ilk kamp çalışmalarında beş genç oyuncuyu A takımdan göndermişti. Kesik yiyen oyuncular Barış Alıcı, İsmail Yüksek, Melih Bostan, Emir Miray Köksal ve Murat Sağlam olmuştu. Fenerbahçe'de bu dakikadan sonra yapılacak transferlere göre yine bazı oyuncular takımdan kesilebilir. Tüm bunların yanında genç oyuncular Arda Güler, Muhammed Gümüşkaya ve Ertuğrul Çetin takımla çalışmalara dahil edilirken sakatlığını tamamen atlatan Dirar da takımla çalışmalara başladı.
Fenerbahçe'de Mame Thiam, Sadık, Adem ve Oğuz Kağan'dan kulüp bulmaları istendi. Özellikle Mame Thiam'ı Vitor Pereira'nın düşünmüyor olması